İnsanlık tarihi boyunca okyanusların derinliklerini keşfettik, dağların zirvelerine tırmandık ve hatta uzayın karanlığına adım attık. Ancak keşfedilmeyi bekleyen evrendeki en karmaşık yapı hala gizemini koruyor. İnsan beyni. Yüzyıllardır bilim kurgu filmlerinde izlediğimiz o distopik gelecek artık kapımızda. Hafızası silinen ajanlar, uzaktan kontrol edilen askerler veya düşünce gücüyle yönetilen makineler. Bunlar artık sadece birer film senaryosu değil. Elon Musk'ın kurduğu Neuralink ve diğer biyoteknoloji şirketleri insan beyni ile bilgisayarları fiziksel olarak birleştirecek çipler üzerinde harıl harıl çalışıyor. Bu teknolojinin vaatleri kulağa mucizevi geliyor. Felçli hastaların tekrar yürümesi, görme engellilerin dijital kameralar aracılığıyla görmesi, hafıza kaybının tarihe karışması. Ancak her büyük teknolojik devrim beraberinde büyük bir karanlığı da getirir. Bilgisayarlarımızı, telefonlarımızı ve saatlerimizi internete bağladık ve hepsi siber saldırıların hedefi oldu. Peki ya beynimizi internete bağlarsak ne olur? Beynimiz bir bilgisayar virüsü kapabilir mi? Bugün modern bilimin en heyecan verici ama aynı zamanda en korkutucu konusunu, nörogüvenliği konuşacağız. Öncelikle bu teknolojinin nasıl çalıştığını anlamamız gerekiyor. Neuralink gibi sistemler kafatasına yerleştirilen bozuk para büyüklüğünde bir çip ve bu çipe bağlı binlerce mikroskobik elektrottan oluşuyor. Saç telinden bile ince olan bu kablolar beynin korteks tabakasına saplanıyor. Görevleri basit ama ürkütücü. Nöronlarınız ateşlendiğinde oluşan elektrik sinyallerini yakalamak ve bunları sıfır ve birlerden oluşan dijital verilere çevirmek. Şu anki teknoloji bu verileri dışarıdaki bir bilgisayara veya telefona aktarıyor. Yani beyniniz bir Bluetooth cihazı gibi eşleşiyor. Bu teknoloji şu an için tek yönlü çalışıyor. Yani beyinden dışarıya, bilgisayara doğru bir veri akışı var. Fakat asıl devrim bu akışın çift yönlü hale gelmesiyle yaşanacak. Yani bilgisayardan beyninize veri gönderildiğinde, işte nörogüvenlik endişeleri de tam bu noktada başlıyor. Düşünün ki bir hacker beyninize takılı çipe sızmayı başardı. Neler yapabilir? İlk akla gelen senaryo, düşüncelerinizi ve anılarınızı okumak.
Banka şifreleriniz, özel sırlarımız, en mahrem anılarınız artık sadece sizin malınız olmayabilir. Kulağa korkunç geliyor değil mi? Ama bu sadece başlangıç. Daha da endişe verici olan beyin hackleme, yani brain hacking olarak bilinen kavram. Bu, bir bilgisayar korsanının beyninize yanlış sinyaller göndererek sizi manipüle etmesi anlamına geliyor. Örneğin motor korteksinize, yani hareketlerinizi kontrol eden bölgeye bir sinyal göndererek kolunuzu istemsizce kaldırmanıza neden olabilirler. Ya da görme merkezinize sahte görüntüler, yani halüsinasyonlar gönderebilirler. Olmayan birini veya bir şeyi görmenizi sağlayabilirler. Hatta daha da ileri giderek limbik sisteminize, yani duygularınızı yöneten bölgeye müdahale edebilirler. Size durduk yere korku, öfke veya mutluluk hissettirebilirler. Bu, iradenizin tamamen başkasının kontrolüne geçmesi demek. Oxford Üniversitesi'nden bir grup araştırmacı tam olarak bu konuyu inceleyen bir deney yaptı. Basit bir beyin bilgisayar arayüzü kullanan deneklere ekranda beliren rakamları ve coğrafi konumları zihinlerinde canlandırmaları söylendi. Araştırmacılar beyin dalgalarını analiz ederek deneklerin aklından geçen banka şifrelerini veya ev adreslerini %40 gibi şaşırtıcı bir doğrulukla tahmin etmeyi başardılar. Unutmayın, bu deneyler henüz emekleme aşamasındaki bir teknolojiyle yapıldı. Yıllar sonra binlerce kat daha hassas çiplerle neler yapılabileceğini hayal etmek bile zor. Bu saldırılar sadece bireyleri hedef almayabilir. Düşünün ki önemli bir askeri liderin veya bir politikacının beynine sızıldı. Verilecek yanlış bir karar bir ülkenin kaderini değiştirebilir, hatta bir savaşa yol açabilir. Toplum mühendisliği yepyeni ve çok daha tehlikeli bir boyuta taşınabilir. İnsanların düşünceleri ve inançları farkında bile olmadan dışarıdan değiştirilebilir. Bu durum özgür irade kavramını temelden sarsıyor. Eğer düşüncelerimiz ve kararlarımız dışarıdan bir müdahaleyle değiştirilebiliyorsa biz gerçekten özgür müyüz? Peki bu korkutucu senaryolara karşı ne gibi önlemler alınabilir? İşte burada nöro haklar kavramı devreye giriyor. Nöro haklar, zihinsel mahremiyetimizi, kimliğimizi ve özgür irademizi korumayı amaçlayan yeni bir insan hakları çerçevesi. Şili bu konuda öncü bir adım atarak dünyada anayasasına nöro hakları ekleyen ilk ülke oldu.
Bu yasalar beyin verilerinin kişisel veri olarak kabul edilmesini ve tıpkı organlarımız gibi korunmasını sağlıyor. Yani hiç kimsenin sizin izniniz olmadan beyin verilerinize erişemeyeceğini veya onları değiştiremeyeceğini güvence altına alıyor. Tıpkı bilgisayarlarımız için antivirüs programları ve güvenlik duvarları kullandığımız gibi beyin bilgisayar arayüzleri için de benzer güvenlik protokolleri geliştirilmesi gerekiyor. Verilerin güçlü bir şifrelemeyle korunması, yetkisiz erişimi engelleyecek kimlik doğrulama sistemleri ve anormal aktiviteleri tespit edecek YapayZeka tabanlı güvenlik yazılımları, bilim insanları bu nöro güvenlik duvarlarını oluşturmak için şimdiden çalışmalara başladı. Hatta bazıları beynin biyolojik yapısını taklit eden ve siber saldırıları doğal bir refleks gibi savuşturan organik güvenlik sistemleri üzerinde kafa yoruyor. Elbette bu teknolojinin tıbbi alandaki potansiyeli inanılmaz. Parkinson, Alzheimer, epilepsi gibi hastalıkların tedavisinde çığır açabilir. Omurilik yaralanması nedeniyle felç olmuş bir insanın tekrar yürüdüğünü görmek insanlık için paha biçilmez bir başarı olacaktır. Nitekim Neuralink'in ilk insan deneyi olan Noland Arbaugh sadece düşünce gücüyle satranç oynayarak bu potansiyeli gözler önüne serdi. Ancak madalyonun iki yüzü var. Bu teknoloji yaygınlaştıkça toplumda yeni bir ayrımcılık türü ortaya çıkabilir. Nöro ayrımcılık. Beyin çipi taktırarak zihinsel kapasitesini artıran geliştirilmiş insanlar ile normal insanlar arasında bir uçurum oluşabilir mi? İş başvurularında veya sosyal hayatta beyin çipi sahibi olmak bir avantaja veya dezavantaja dönüşebilir mi? Bu sadece teknolojik bir sorun değil, aynı zamanda derin bir sosyolojik ve felsefi bir soru. İnsan olmanın tanımını yeniden yapmamız gerekebilir. Nerede insan biter, makine başlar? Zihnimize eklenen dijital bir katman, benliğimizi ve kimliğimizi nasıl etkiler? Bu sorular önümüzdeki 10 yıllarda insanlığın en çok tartışacağı konular olacak. Sonuç olarak beyin bilgisayar arayüzleri insanlık tarihinin en büyük dönüm noktalarından biri olma potansiyeline sahip. Tıpkı ateşin veya elektriğin keşfi gibi hayatımızı kökten değiştirme gücü taşıyor.
Bize inanılmaz yetenekler kazandırabilir ve birçok acıya son verebilir. Ancak aynı zamanda daha önce hiç karşılaşmadığımız türden tehditleri de beraberinde getiriyor. Zihnimizin mahremiyeti, irademizin özgürlüğü ve hatta insan olarak kimliğimiz tehlikeye girebilir. Bu nedenle bu teknolojiyi geliştirirken sadece mühendislik ve tıp açısından değil, aynı zamanda etik, hukuk ve güvenlik açısından da çok dikkatli adımlar atmalıyız. Nörogüvenlik ve nörohaklar geleceğin en kritik disiplinleri olacak. Bu yolda atılacak her adım insanlığın geleceğini şekillendirecek. Bu heyecan verici ama bir o kadar da endişe verici geleceğe hazırlanırken bilgili ve bilinçli olmak zorundayız. Çünkü söz konusu olan en değerli varlığımız zihnimiz. Sistemi anladık. Şimdi madalyonun diğer yüzüne, yani dijital risklere bakalım. Veri güvenliği dünyasında temel bir kural vardır. Bir sisteme sadece okuma izni verirseniz o sistem güvenlidir. Yani bilgisayar sadece zihninizi dinlerse sorun azdır. Ancak hedeflenen teknoloji çift yönlü iletişim, yani bilgisayarların da zihne veri gönderebilmesi. Eğer bir çip zihninize dışarıdan veri yazabiliyorsa, teorik olarak algılarınızı veya anılarınızı etkileyebilir demektir. Yetkisiz bir kişinin banka hesabınız yerine zihninizdeki çipin kontrolüne eriştiğini düşünün. İstemediğiniz bir hareketi size yaptırabilir mi? Ya da hiç yaşanmamış bir olayı yaşanmış gibi hafızanıza yükleyebilir mi? Buna literatürde zihinsel veri manipülasyonu deniyor. Bu endişeler teorik değil. Bilim insanları laboratuvar ortamında deney hayvanlarına sinyaller göndererek onları uzaktan yönlendirmeyi başardı. Hatta Neuralink projesindeki maymunlar sadece zihinlerini kullanarak fiziksel temas olmadan dijital oyunlar oynayabiliyor. Şu an bu cihazlar kapalı devre çalışıyor. Ancak 10 yıl sonrasını düşünün. Bu çiplerin kablosuz ağlara bağlandığı, güncellemeleri buluttan aldığı bir dünyada zihninizin güvenlik duvarı ne kadar sağlam olacak? Bilgisayarınızda sorun olduğunda format atabilirsiniz. Telefonunuzda sorun olduğunda kapatabilirsiniz. Ama entegre bir çip dış müdahaleye uğrarsa onu nasıl devre dışı bırakacaksınız? Bağlantıyı kesmek hayati riskler taşıyabilir. Şimdi gelin senaryoları bir adım daha ileri taşıyalım ve çok daha düşündürücü bir konuya dalalım.
Dijital dünyada hepimizin aşina olduğu bir durum var, değil mi? Kullandığımız yazılımların lisans süresi dolduğunda bir anda kilitlenirler ve erişimimiz engellenir. Peki, gelecekte benzer bir durumun doğrudan vücudumuza entegre edilmiş biyolojik çip teknolojilerinde yaşanma ihtimali hakkında ne düşünüyorsunuz? Bu konu teknoloji ve etik çevrelerinde hararetle tartışılıyor. Sadece bir an için gözlerinizi kapatın ve şu sahneyi hayal edin. Bir sabah uyanıyorsunuz ve görüş alanınızda gözünüzün önünde sanal bir uyarı beliriyor. Şöyle yazıyor: Yeni hizmet şartlarını kabul etmediğiniz için bazı gelişmiş özellikleriniz geçici olarak devre dışı bırakılmıştır. Ya da daha da endişe verici bir senaryo: Zorunlu yazılım güncellemesi yapılmadığı için hareket destek sisteminiz bekleme moduna alınmıştır. Bu ilk duyulduğunda size sanki uzak bir gelecekte geçen bir bilim kurgu filminin sahnesi gibi gelebilir. Ancak bu tür senaryoların temelini oluşturan teknolojik ve güvenlik endişeleri aslında günümüz gerçeklerinden çok da uzak değil. Aslında vücuda yerleştirilen elektronik cihazların güvenliği konusunda geçmişte yaşanmış çok somut teknik örnekler mevcut. Örneğin bundan yıllar önce bazı modern kalp pillerinin kablosuz bağlantı özelliklerinin dışarıdan gelebilecek kötü niyetli sinyal karışıklığı riski taşıdığı anlaşıldı. Bu potansiyel tehlike o kadar ciddiydi ki hastaların güvenliği için doktorlar tarafından bu kablosuz özelliklerin manuel olarak kapatılması gerekti. Düşünün, hayat kurtaran bir cihaz bir siber güvenlik açığı nedeniyle tam potansiyeliyle kullanılamıyordu. Bu olay, insan vücuduna entegre edilen teknolojinin ne kadar hassas bir denge üzerinde durduğunu bize gösteren ilk işaretlerden biriydi. Bugün kullandığımız en basit akıllı telefonlar, akıllı saatler, hatta evimizdeki akıllı ampuller bile sürekli olarak yazılım güvenliği sorunları yaşıyor. Şirketler bu açıkları kapatmak için durmaksızın güncellemeler yayınlıyor. Şimdi bu durumu insan biyolojisiyle doğrudan birleşen, sinir sistemimize bağlanan veya organlarımızın işlevini kontrol eden bir cihaza uyarlayalım. Böyle bir cihazın güvenliği artık sadece bir kolaylık veya veri gizliliği meselesi olmaktan çıkar, doğrudan hayati bir önem taşır. En küçük bir güvenlik açığı, en basit bir yazılım hatası öngörülemeyen ve geri döndürülemez sonuçlara yol açabilir.
Elbette bu teknolojilerin sunduğu potansiyel faydaları da göz ardı edemeyiz. Entegre biyolojik çipler tıp dünyasında kelimenin tam anlamıyla bir devrim yaratabilir. Felçli hastaların tekrar yürümesini, görme engellilerin yeniden görmesini sağlayabilir ve bugün tedavisiz olarak kabul edilen pek çok nörolojik hastalığa çözüm olabilir. Bunun da ötesinde insan kapasitesini artırarak öğrenme, hafıza ve iletişim yeteneklerimizi hayal bile edemeyeceğimiz seviyelere taşıyabilir. Belki de insanlığın hızla gelişen YapayZeka çağına uyum sağlaması ve onunla rekabet edebilmesi için bu tür bir biyolojik, teknolojik birleşme kaçınılmaz bir gereklilik olacaktır. Fakat madalyonun diğer yüzündeki o kritik soru hala orada duruyor. Bu sistemlerin nihai kontrol mekanizması kimin elinde olacak? Hükümetlerin mi? Bu teknolojiyi üreten dev şirketlerin mi? Yoksa bireyin kendisinin mi? Bugün bir sosyal medya hesabınızın şifresini unuttuğunuzda "şifremi unuttum" linkine tıklayarak kolayca sıfırlayabilirsiniz. Telefonunuz bozulduğunda gider yenisini alırsınız. Peki ya doğrudan biyolojinize bağlı beyninizdeki veya kalbinizdeki bir çipin kontrolünü kaybederseniz ne olacak? Biyometrik verileriniz, düşünceleriniz, hatta anılarınız dijital bir riske maruz kalırsa bu durumu format atarak veya cihazı değiştirerek çözebilir misiniz? Sonuç olarak teknolojiyle iç içe bir geleceğe doğru ilerliyoruz ve bu kaçınılmaz. Bu yeni çağın kapılarını aralarken teknolojinin sunduğu inanılmaz fırsatlardan faydalanmalıyız. Ancak bunu yaparken en temel hakkımız olan bireysel özerkliğimizi ve kontrolü asla elden bırakmamalıyız. Teknoloji ile kalın, yeniliklere açık olun. Ama en önemlisi kontrolün her zaman ve ne olursa olsun sizde olduğundan emin olun. Bu önemli konuyu bizimle birlikte düşündüğünüz için çok teşekkürler. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.